Muhakkak ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde bugün yapılanlar tabii ki Türkiye'deki siyasetin geldiği ve hukuksuzluğun geldiği noktayı bize gösteriyor ama bu ülkede başka muhalefet partileri de var. Başta söylerken bunu söylemek istemiştim. Yani bu C H P'nin meselesi değil ki sadece, diğer partilerin de meselesi. Mesela e, şimdi başka şey anlatıyordum, laf karıştı, o yüzden aklımdayken bunu da söyleyeyim. E, mesela ben e, birinci çözüm sürecini çok yakından takip etmiş bir gazeteciyim. E, o dönem e, işte nedir adı, bütün yapılan toplantıları izledik, süreci izledik, röportajlar yaptım. E, ondan sonra birinci çözüm sürecinin başlaması, devam etmesi, nerede tıkandı, ne oldu, e, nasıl sabote edildi sonunda e, ya da nasıl zaten büyük problemler içinde taşıyordu ve bir yere varmayacağı, bir noktaya ulaşmayacağı belli olmaya başlamıştı. Bütün bunları anlatabiliriz ama bugün itibariyle mesela ben çok merak ediyorum. Hal böyleyken Cumhuriyet Halk Partisi'nin içine düştüğü durum, sadece kendinden kaynaklanan sebeplerin dışındaki durum böyleyken nasıl olup da iktidarla DEM Parti bir e, terörsüz Türkiye diyorlar ama bana, benim için bu sürecin adı Öcalan süreci. Ben başından beri Öcalan süreci diyorum. Öcalan'ın merkezde olduğu ve onun etrafına örülen bir süreç çünkü. Nasıl devam edecekler? Nasıl bunu tabanlarına anlatacaklar? Bugün Diyarbakır'daki, Bitlis'teki, e, Van'daki, e, Adıyaman'daki ki Adıyaman gerçekten e, bir kez daha bu sene gittim gördüm. Çok zor durumda. E, deprem sırasında da, deprem olduktan sonra da en az yardımı alan illerin başında geliyordu. Çok uzun süre hiç devletten yardım göremediler. Kendi kendilerini e, e, onarmaya çalıştılar. Bugün hala e, deprem e, çadırı bile demeyeceğim. İşte o konteynerımsı, çadırımsı yerlerde yaşam mücadelesi veren insanlar var. İşsizlik var, gençleri işsiz, e, sadece gençleri değil herkes işsiz. Çok mağduriyetler var. Böyle bir ortamda dönüp neyi anlatacak DEM Parti tabanına çok merak ediyorum mesela.